Merhabalar, hoş geldiniz. Biz de sizlerin evlerine hoş geldik. 2020'nin sıkıntılı günlerini uğurladığımız, 2021'e merhaba dediğimiz, umutla baktığımız bu yeni yıl akşamında sizlerle beraber olmak, sizin evlerinize konuk olmak bizler için çok büyük mutluluk. Bu akşam dediğim gibi güzel bir karşılama niteliğinde bir konser hazırladık. Ama sadece dinlemek değil, evden de katılmanızı istiyoruz. Sizler de ekran başında bize eşlik ederseniz bu akşamın heyecanını hep beraber yaşarız diye düşünüyorum. Aslında her şey sevgiyle bakarak, umutla bakarak başlıyor hayata. O yüzden hadi 2021'e de öyle bakmış olalım. Dedik ya, bu akşam beraber söyleyelim, beraber eğlenelim. Şimdi çok bildiğimiz bir melodi var. Bir Rus şarkısı. Ama hep beraber onu birazcık hayal ederek söyleyeceğiz. Yani sanki ovalardan başlayıp dağın tepesine, zirveye doğru hızla hareket ediyoruz. Ve en tepeye geldikten sonra tekrar ovaya doğru iniyoruz. Melodiyi bir hatırlatayım, bakın. Söyleyelim beraber, hadi beraber. Güzel. Haydi orkestrayla birlikte yapalım. Bakalım ovadan zirveye doğru çıkabilecek miyiz? Hazır mıyız? Geliyor. Haydi klarnet. Haydi güzel, evet. Haydi biraz daha yükseliyoruz, biraz daha. Güzel. Teşekkürler. Evdeki katılım da bence üst düzey oldu. Çünkü buradan bile hissedebiliyorum bu güzel yeni yıl akşamını. Heyecanla hep beraber başlatmış olduk. En azından nasıl bir konserin içinde olduğumuzu da anlamış olduk. Evet, biz belki ekran başındayız, ekrandayız ama sizler bizler için orada katkıda bulunabilirsiniz. Şimdi alkışlarımız güzel bir yeni yıl konseri şarkısı için. Alkışlarımız Ömer Türkmenoğlu için.
Luccica l'astro d'argento, placida l'onda, prospero il vento. Gözlerim yoldadır, kulağım seste. Ben seni unutmam en son nefeste. Yadıma düştü. Türk'ün askeri sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri.
Okunmuş yapraklara, bembeyaz sayfalara yazarım adını. Yaldızlı imgelere, toplara, tüfeklere, kralların tacına. En güzel gecelere, günün ak ekmeğine yazarım adını. Ey özgürlük! Ey özgürlük! De söyleyeceğimizi düşünmemiştim. Yani 2020 özgürlüğümüzü en çok özlediğimiz yıllardan biri oldu ama böylesini hiç düşünmemiştik. Koca saray gibi bir ev yaptırırdım şehrin tam orta yerinde. Çinko damlı, yerler halis tahtadan.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim, yürüyelim arkadaşlar. Evet, dinliyorum hadi. Çok güzel. Evet. Haydi geldi lay lay lay. Lay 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 lay. Devam. Güzel bir yılı beraber getirmiş olsun. Mutlu yıllar, yeni yılımız kutlu olsun. 1, 2, 3. Haydi. Hadi. Hazır mıyız?
Hop! Geliyor. Hey! Hey! Geliyor. Haydi! Hey! Hey! Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Orkestramıza tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese başta Ankara Büyükşehir Belediyesi olmak üzere sonsuz şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Nice yeni yıllarımızı neşeyle karşılayalım. Bundan sonra her yeni yılımız umut ve sevgi dolu olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.